Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. <clears throat> Bugünkü ya da şu anki videoyu tamamen saldırılara yönelik değil, bilgilendirmeye yönelik çekeceğim. Yani Boom Beach'teki örneğin cephanelik, ne bileyim heykel deposu, silah laboratuvarı, gambot, heykeller <clears throat> gibi. Bu yönde çok fazla istek geliyor. Her videonun altına Adnan abi Gambot'u gösterir misin? Adnan abi heykelleri göster. Adnan abi başarıları göster. Ya da sen söyle cephanenin içeriğini göster gibi bol bol istek geliyor. Ben de sadece ve sadece buna yönelik video çekeceğim şu an. Bu arada elimde bir tane kupa var, bardak var, simsiyah. Sağ olsun çocuklar babalar gününe özel bu bardağı bana hediye ettiler. Simsiyah bardağı. Tek farkı birazdan sıcak su koyacağım içine. Daha doğrusu çay koyacağım. Sıcak suya temas eden bardak renkleniyor ve üzerinde resimler var. Resimler de yavaş yavaş aktif oluyor. Şimdi o resim de aktif olsun. Onu da göstereceğim şimdi size. Hadi bakalım. Karıştıralım biraz. Isınsın. Isındıkça şekiller ortaya çıkmaya başlıyor. Çok güzelsin. Evet, şöyle göstereyim tekrardan. Evet, Boom Beach bardağımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yani çocuklarım sağ olsun, babalar gününe özel böyle bir hediye verdiler bana. Boom Beach bardağı harika bir şey. Teşekkür ediyorum çocuklara. Şimdi gelelim <clears throat> nereye? Evet, cephanelikten başlayalım. Cephanelikte piyade er seviyesi, sağlığı, hasarı, sonrasında ağır silahlı seviyesi, sağlık, hasar değerleri, Zoka seviye, sağlık, hasar değeri, savaşçımız seviyesi, sağlık değeri, hasar değeri, tankımız seviye, sağlık, hasar değeri, sıhhiyecimiz seviyesi, sağlık değeri, iyileştirme oranı, bombacımız seviyesi, sağlık değeri, hasar değeri. Devam edelim hemen. Meşalemiz seviye, sağlık değeri, hasar değeri. Dondurucumuz seviyesi, sağlık değeri, hasar değeri ve <clears throat> ışının, dondurma ışınının mesafesi. Topçu birliği, hasar değeri, seviyesi. Evet, işaret fişeğimiz seviyesi ve süresi. İlk yardım seti, iyileştirme oranı ve süresi, şok bombası, seviye, süre, Yaylım ateşi seviyesi, hasar değeri, böceklerimiz, yaratıklarımız, 7 seviyesi, sağlık, hasar değeri ve sayısı. Şurada sis bombasını unuttuk. Sis bombasının seviyesi, süresi. Süre 14 saniyeydi. Güncellemeden sonra maalesef düşürdüler. 13 saniye düşürdüler. Evet, Gambot'a bakalım şimdi. Evet, Gambot değerimiz 52. Bonuslarla birlikte 111 toplam ne ediyor? Evet, 163. Toplamda 163 enerjimiz mevcut. Depomuza bakalım. Depoda genelde bir tane sağlık %13, bir tane pardon hasar %13, sağlık %13, bir tane savunma binası hasarı %33 <clears throat> mavi heykel. Bunun sağlığını bekliyorum arkadaşlar. Yani bina sağlığı %30 kusurunun üzerinde gelirse onu da yedekler atacağım. Gambot enerjimiz %17 yine yedeklerde bulunuyor. Belki ileride güç taşını kaldırır, yerine gambot koyarım. Sonrasında silah laboratuvarı zaten her şey maksimum değerde. Silah laboratuvarındaki malzemelerimiz bu şekilde bayağı vardı. Yani şu değnek ve kondansatörden yaklaşık 600-700 kusurdu. Kompleks ekipman ve künyeden de yaklaşık 400 kusurdu. Ama bayağı harcadım biliyorsunuz, özellikle Hammerman'a yönelik. Şimdi harcamıyorum. Biraz biriksin. Biriktirdikten sonra tekrardan harcamaya başlarım. Başarılar kısmında birinci başarımız karargahı 20'ye çıkarttığınızda alacağınız ödüller. İkinci başarımız altın deposunu 10. seviyeye çıkarttığımız zaman alacağımız ödül. Üçüncü başarımız adamızda ya da kaynak adalarında, bize ait kaynak adalarından topladığımız ya da kaldırdığımız daha doğrusu ağaç veya kayalardan elde ettiğimiz ödüller. Toplam 1000 düşman oyuncu üssünü yok ettiğimizde alacağımız ödül. Burası maalesef bana göre değil. Çünkü ne diyor? Karargahını 800 saldırıya karşı koru. Şimdiye kadar ancak 235 korumuşuz. 3 yılı aşkın zamandan beri. <laughs> Yani mavi heykel kullanmak gerekiyor buradaki ödülü alabilmek için. Kara muhafız bosslarını yen toplam haritamızda radarımızı yükselttikçe, haritamızı açtıkça karşımıza gelen Hammerman boss adaları var. 10 tanesini yendiğimizde tamamını alacağımız ödül. 600 zafer puanına ulaştığınız anda alacağınız ödüller ve toplam 35 adet kaynak üssünü elde ettiğinizde, kontrol altınıza aldığınızda alacağınız ödül 40.000 altın, 40.000 odun, 40.000 taş ve aman 40 milyon, pardon 40.000 diyorum, 40 milyon demir kazandığınızda elde edeceğiniz ödüller.
Buradaki de aşama aşama biliyorsunuz. Son aşamada 50 ve daha yüksek seviyedeki herhangi bir oyuncuya karşı hiç asker kaybetmeden zayiatsız bir şekilde yen diyor ve alacağım ödül. Doktor T'nin aşamaları toplam 1000 aşamayı geçtiğinde alacağımız ödül şimdiye kadar ben belki 2000 olmuştur. Burada alabileceğim tek ödül kaldı. O da denizaltı. Yaklaşık 83 çık 77. 77 kez daha denizaltıyı görevi gönderdiğimde alacağım ödül bu. Operasyon ödülü 800 puan. 800 puan kazanabilmek için herhangi bir timde en az kale operasyonu açmanız gerekiyor. Hammerman birliklerine karşı karargahı ya da adayı savunacaksınız. Toplam 40.000 Hammerman birliğini yok edeceksiniz ve alacağınız ödül. Albay Gerhard Savaş Fabrikası. Elde ettiğiniz ganimetler ya da yok ettiğiniz bina sayısı kadar toplam 2100 bina yok ettiğimiz takdirde biliyorsunuz her aşamada 150 bina yok ediyorsun. 2100 puana ulaştığında ya da 2100 bina yok ettiğinizde alacağınız ödüller. Haritadaki bütün bölgeleri açtığımızda alacağımız ödül. Cephanelikte hemen hemen neredeyse her şeyi yükselttiğimizde alacağımız ödül. 3000 heykel kurtarma işlemi yaptığımız takdirde alacağımız ödül. Ben 3000'i çoktan geçtik. Bir de son olarak toplamda 960 malzeme kullandığımız, silah laboratuvarında malzeme kullandığımız zaman alacağımız ödül benim 1000'in üzerine çıktı kullandığım, harcadığım malzemeler. O yüzden tekrardan toparlamaya ne yapıyorum? Çalışıyorum. Yani Boom Beach'teki özellikler bu şekilde. Yani ne diyeyim, ada özellikleri maksimum seviyeye gelmiş bir oyuncunun özellikleri bu şekilde, gücü bu şekilde. Bir de şunu da söyleyeyim. 65. Deneyim seviyesine geldiğinizde maksimum 2414 tecrübe puanı elde ediyorsunuz. Onun üzerine çıkamıyorsunuz çünkü artık yükseltecek bir şey kalmıyor. Yani burada takılıp kalıyorsunuz. Aslında şu kahramanları yükseltmede de puan vermiş olsaydı belki 65'i de geçerdik. 66-67 de olabilirdi. Kahramanlardan da şöyle göstereyim size. Çavuş ve yüzbaşı maksimum seviyede. Çavuşun hızlandırıcı özelliğini maksimum seviye çıkarttım. Şimdi de bir aksilik olmasa jeton biriktirip yüzbaşının da şu hack olayını, uzaktan kumanda olayını maksimum seviye çıkartacağım. Ondan sonra şeye geçiş yapacağım. Doktor Kavan'a geçiş yapacağım. Şimdilik Doktor Kavan'ı yükseltmemek gerekiyor. Biliyorsunuz hata var. O hata giderinceye kadar kalsın. Gerçi ben yine de yükseltiyorum, ne olur ne olmaz. Kaça kadar yükseltmişim? 6'ya kadar yükseltmişim. Bir iki kere yükselttim. 6'dan yukarı çıkamadım. Tekrar deniyorum. Bakalım ne olacak.
Diğer özelliğimiz siz söyleyin neydi bunlar? Kaynak üsleri. Evet. Kaynak üssü olarak toplamda 42 tane kaynak üssü var. 13 tane odun. Bakın zaten şurada yazıyor. 13 kaynak üssü. Pardon. 14 kaynak üssü. 14 kaynak üssü. Toplam 42 tane kaynak üssü var. Ben sadece odundan bir tane eksik. O da şuradaki eksik. Buradaki arkadaşı ben alıyorum, o alıyor. Ben alıyorum, o alıyor. Yani toplam olarak baktığımızda 42 tane ne var? Kaynak üssümüz var. Gerçi benim seviyeme gelmiş ya da belli bir seviyenin üzerine çıkmış kişiler için kaynak üsleri alsanız da olur, almasanız da olur. Yani çok da önemli değil. Yani kaynak üslerini almak için çaba harcamayın. Ona özellikle bunu belirteyim, bilginiz olsun. Belli bir seviyeye gelmişler için de söyleyeyim. Hepimizin yaptığı bir hata, bu özellik yeni geldiğinde, yani bu kabileler yeni geldiğinde hemen hemen bütün kabileleri eşit oranda yükseltmeye başladık. Ben de aynı şekilde aynı hata yaptım. Şimdi de aşırı derecede yüksek ganimetler istiyor. Mesela 900 kristal lazım. 900 kristal toplamak için de 4 milyon, her birinden 4 milyon altın, 4 milyon odun lazım. O da hikaye. En anlaşılan o ki bekleyeceğiz. Ne zaman bekleyeceğiz? 6 gün daha bekleyeceğiz. 6 gün sonra sıfırlanacak bu ödüllerin oranları. Tekrardan baştan başlayacağız. Tabii tek baştan başlayacağız derken şu güçlendirmeler sıfırlanacak. Kabile seviyeleri sıfırlanmayacak. Size tavsiyem, benim yaptığım hatayı yapmayın. Önce bir kabile seçin. O kabilenin seviyesini 5'e kadar çıkartın. Sonra başka bir kabileye geçin. Onun da seviyesini 5'e kadar çıkartmak için çaba harcayın. Bu şekilde tek tek bütün kabilelerin seviyelerini yükseltin. Öncelik kabile seviyelerini yükseltmek olsun arkadaşlar. Yani şeyler değil. Verdiği ödüller, güçlendirmeler değil. Çünkü güçlendirme süreli. 10 günlük bir süresi var ya da 2 haftalık bir süresi var. 2 hafta sonra sıfırlanıyor. Ama kabile seviyeleri sıfırlanmıyor. Yani bilginiz olsun. Evet. Son bir saldırımız var. Yine dar geçit operasyonu bitti arkadaşlar. Timimizin eline koluna sağlık. Zaten geriye sadece şey kalmıştı. Çekirdeğin canı 36.000 falandı. Yani 2-3 yaylımla inerdi. Okan arkadaşımız da sağ olsun ne yaptı? İndirdi. Böylelikle dar geçit operasyonu gene bitti. Yani timimizin eline koluna sağlık. Dar geçit operasyonu daha önce de söylediğim gibi hiç toz kullanmadan rahatlıkla ne yapıyoruz? Bitiriyoruz. Evet, tekrar göstereyim kupamı.
Burada. Boom Beach'imiz burada. Kupamız burada. Afiyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar. Yani adayla ilgili tanıtımlarım bu kadar. Yine de özellikle istediğiniz bir tanıtım varsa yorumlara yazın. Ben de ona yönelik bir video çekmeye çalışayım. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.